Ben on sekiz senelik magazin muhabiriyim. Hayatımda ilk defa sahnede röportaj yapıyorum. Bu da size nasip oldu.
Valla ben de neredeyse on sekiz yıldır oyuncuyum. Hayatımda ilk kez sahneye çıkıyorum. <laughs> Müthiş bir match.
Abi çok ilginç yalnız, bakar mısınız? Herkes bize bakıyor. Şöyle siyasetçi edasıyla şöyle halka bir seslenir misiniz?
Abi inanılmaz. Abi o, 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 o tarafta değilim. <laughs> Ben tamamen eğlenmek. E, zaten konservatuvarda şan eğitimleri aldık, müzikallerde yer aldık, oynadık ama ilk kez hayatımda profesyonel bir şekilde sahneye çıkıyorum. Aynı zamanda da doğum günüm. Ee, çok güzel bir marka eşliğinde böyle bir gece organize edildi. Ee, çok şanslıyım ki hem doğum günüme denk geldi. Allah'tan şanslıyım, arkadaşlarımla <laughs> beraber bu geceyi geçiriyor olacağız.
Evet, bu doğum gününe de yalnız mı girdik acaba?
Evet. Ee, doğum günüme normalde ben hep ikiz kardeşimle girerim.
Evet.
Ee, tek yumurta ikiz kardeşim var. O şu an ne yazık ki yurt dışında. Ee, evet, senin sorduğun soruyu ben böyle cevaplandırayım.
Bu sefer bir değişiklik oldu galiba.
<laughs>
Ama bak ben şunun için sordum. E, iki bin yirmi beş yılı astrologlara göre aşk, sevgi ve evlilik yılı olacakmış.
Evet.
E, ufak tefek kıpırtılar başladı mı sende?
Müthiş. Ee... <laughs> Kıpırtılar kimsede hiçbir zaman bitmesin. Kıpırtı dediğin şey zaten var olan ilişkinin onuncu yılında da, yirminci yılında da, yaşlılığımızda da hep o kıpırtılar olsun be abi. Niye gülme ya?
Hayatında biri var mı?
Efendim?
Hayatında biri var mı?
Hayatımda biri var.
Mutlu musun?
<laughs> Mutluyum çok şükür.
Abi insanlar evlenmek için özellikle son dönemlerde e, çok ciddi çaba sarf ediyorlar. Evlenmemek için daha doğrusu. Senin böyle bir şeyin var mı? Yani gerçekten tamam dediğin zaman evlenir misin?
Evlenirim. Niye evlenmeyeyim? Ama evliliğe de o kadar ciddi bir yerden bakmıyorum açıkçası. Yani sonuç olarak önemli olan gönül bağı. Ee, biraz klişe olacak ama önemli olan benim için o iki kişinin kurduğu, kendi arasında yarattığı bağ. Ee, o güçlü olduktan sonra imzadır, e, kağıt üzerinde olan sözleşmelerdir. Bunlar benim için ikinci planda kalan şeyler.
Sercan, seni en iyi sen tanırsın. Senden nasıl bir baba olur?
Benden benim babam gibi olur abi ya. Ben babamı, benim babam e, vefat etti Mayıs ayında.
Nasıl senin baban?
O yüzden çok yüreğimde hala, çok yeni. Ee, inşallah onun kadar güzel bir baba olabilirim. O, o bizi çok sevdi. En önemli şey de zaten sevgiyi verebilmek. O, her şeyin başı sevgi. Ya özellikle bu dünyada böyle bir süreçten geçiyoruz. Çok üzülüyorum, çok kötü haberler okuyorum. Abi biraz sevebilmeyi ön plana almamız gerekiyor. Ee, kendi kendimizi manipüle ettiğimizi düşünüyorum. Biraz daha insan olabilmeye doğru, biraz daha güzel şeyler, sevmek en güzel şeylerden biri.
Hadi havayı dağıtayım. Ee, Du- Dubai çikolatası diye bir şey çıktı.
Abi ben çok terledim. <laughs> Teşekkürler. Evet.
Türkiye'yi kasıp kavuruyor. Yedin mi?
Evet. Yemedim ee, ama bayağı ben Dubai ile şu an bir bağlantılarım var. E, karakterim e, Show T V, Show T V'deyiz değil mi? Değil miyiz?
Yok, magazin burada.
<laughs> Pardon. <laughs> e, Dubai çikolatası yemedim.
Show T V'nin kuponu ver.
E, Dubai çikolatası yemedim ama e, denemek istiyorum.
Abi kadayıfa benziyor diyorlar ama bayağı da bir pahalı yani.
Çok duydum. Hiç.
Millet kredi falan çekiyormuş onun için.
E, olabilir abi. E, inan e, bilmiyorum. <laughs> Çok zor bir soru sordun şu an bana.
Peki. Doğum günün kutlu olsun diyoruz. Seni çok fazla yormuyoruz.
Çok çok teşekkür ediyorum.
Sahnede performansını izleyeceğiz. Bakalım nasıl bir performans sergileyeceksin.
Tamam, tamam. Kaydetmeyin. <laughs> Teşekkür ederim.
Sonra bunu aleyhinde kullanacağız.
<laughs> Eyvallah, eyvallah.
Çok teşekkürler. Çok sağ olun.
Eyvallah, çok teşekkürler. İyi seyirler.
Teşekkürler Samet.